Herkese merhaba canlar. Şöyle bir baygınımızı çekelim. Umarım keyfiniz haliniz yerindedir. Şimdi aşağıya doğru bakalım. Tamam. Neredesin? Göster kardeşim. Acaba arkadaşım var onu kaldıracak? Şöyle bir bakalım. Yok. Şöyle açılsın orası. Şu ikincisini de <clears throat> A K M'yi alıyorum. Canlar baydı, baygınımın kili gelmedi. Ha, gördüm. Tamam, çektim. Son üç kişi. Ee, şurada mı? Yok, şöyle iki x takalım. Hatta şöyle yapalım. Pardon. Canlar şöyle yapalım. Şunu atalım. Şimdi reis sen neredesin? Yakın fayda olduğu için şöyle yapalım. Gördüm. Çok kötü sıktım ya.
Ana. Can çok az olsa gerek. Neyse, sağlık olsun. Şimdi canları aşağı atladım. Şöyle direkt bir bot vardı, onu aldım. Yavaş yavaş şöyle etkinlik alanına, oradan da Pochinki'ye doğru ilerleriz. Araç var canlar. Dursun diye sıktım. Tamam. Muhtemelen direkt gidecekti canlar o. Şimdi bir araç sesi daha var. İndi. Beni görmüş. Canlar hiç sıkamadım ya. Şöyle gelecek. Arkadaş da var. Canlar da geçmiş olsun. Şimdi yeni ilk maçımızı attığımız için henüz tam ısınamadım. Ama iyi oldu. Bir takımı da buradan silmiş olduk. Şimdi canlar biz lootumuzu yapıyorduk da adam vardı. Şöyle yapalım. Şimdi güzel bir açıdan vurmak istiyorum. Şurada. Tamam. Şimdi onda bir şeyler var mıdır? Bir gidip lootuna bakacağım ya. Bakıp geleceğim. Geldim. Aha da M dört yüz on altı var. Güzel. Canlar araç. Aracı gördüm. Sağ, sağ tarafımda. Yok, ben bugün sıkamıyorum.
İyi. Nihayet biraz sıkabildim. İlk maçım aslında. Henüz tam ısınamadım. Yani adam da araçla gelmiş burada fink atıyor. Öyle çok da bir şeyin de yokmuş kardeşim. E, canlar alanı çok ters verdi. Ben bir e, elli yedi liram var. Bir keskin nişancı alıp oradan alana doğru gideceğim. Şimdi market bu tarafta. Ses almadım ama yine de şey yapalım. Aha. Canlar gizli odanın anahtarını bulduk. Bu güzel oldu. Şimdi altmış beş liramız var. Şöyle gelelim. Bir tane bundan, bir tane de bundan alıp çıkalım. Ee, şöyle olsun. dört x'de atıp sekiz x'e alalım. Tam, tam da zaten bu kadar paramız vardı. Şu mermilerin fazlasından kurtulalım. Ee, yol üstü. Yol üstü şeyimiz var. Hatta tam net işaretleyeyim de. Aynen. Gizli odayı açacağız. Ondan sonra da <clears throat> alana doğru ilerleyeceğiz. Haydi bakalım. Evet, geldik canlar. Deve gördüm burada. Devenin burada ne işi var? Al al al. Şimdi şu kutuyu açamıyor muyuz? Yok, açamıyoruz. Şimdi canlar benim bir görevim vardı, onu yapayım. Şunu içmem lazım. Şöyle adrenalin iğnesi kullan diyor. Silahımızı alıp ilerleyeceğiz. Gerçi alacak çok bir silahımız da yok. Ee, yani M K yok. Başka alacak bir şeyimiz var mı burada? Şöyle bir bakınayım. Yok gibi canlar ya. Ben çıkacağım. Deveyle gitmeye gerek yok. Aracımız var zaten ve alan dışı. Gerçi mesafe sekiz yüz küsürmüş. Şöyle şuradan sola doğru dönüp çıkalım.
Şimdi yirmi beş kişi var. Alana gidelim. Şimdi canlar kendimizi alana attık. Araç gördüm.
Marked a location.
Lan adamlar birbirine sıkıyor. Ben burada kimseye sıkamıyorum. Bedava kill. Neyse. M yirmi dört ile almış olduk kill'i. Şimdi canlar bir plan yapmamız lazım. Buradan nereye gidelim? Ha gerçi bir şey diyeyim mi? Konumumuz iyi. Ha şuradan ses geliyor. Ee, bu bot herhalde. Evin içinde biri vardı. Şimdi evin içindeki onu kurtarmaya gidecek. Aynen. Da bot değilmiş. Nasıl düşmüyor? Tamam. Canlar bu güzel oldu şimdi. Ayak sesi var. Tamam bu da gitti. Kilimi çalmaya mı çalışıyor? Gel bakalım. yedi. Bir daha yedi. Görüyorum seni. Aa, ağaçtan dolayı vuru olmuyormuş. Şimdi araç da geliyor. Çok zaman kaybettirdi bu bana. Şimdi canlar ben üç x'i buna takacağım. Aa, bu bizi gördü. Göster. Tam bu gitti. Şuradaki nereye gitti acaba ya? Arkamda çatışma var.
Şöyle bir bakalım. Adamı... Aa. Canlar çok fena yedik. Şöyle biraz içeri doğru kaçmak durumundayım. Şöyle bir cam basıp oraya bakacağım. Solumda da birileri var. Solumdakileri gördüm. Aa, bunlar kaç kişiler? Şu arkada A V M'li biri var. Yani abi ben A V M'den kaçarım şimdilik. Yalan olmasın yani. Şurada bir vardı. Yedi bir tane. O da yedi bir tane. O da yedi. Ya M yirmi dördün de işte böyle bir sorunu var. Tekte indirmiyor. Ha, bu sefer indirdi. Şurada bir var. Göster, göster. Vuramadım. Yedi bir tane. Bu sefer vuramadım. Yok, vuramadım. Yedi. Bir tane daha yedi ve gitti o da. Şimdi canlar on altı kile ulaştık. Şurada A V M'li biri vardı. O biraz can sıkıyor. Ben en iyisi alana doğru ilerleyeyim. Fakat araçla ilerleyeceğim. Yani alan dar dahi olsa araçla gitmekte fayda var. Güncel alana doğru ilerleyeceğim. Aa, canlar. Çok yakın sıkıyor ya.
Nerede bu? Bir de ben niye görmüyorum bunu? Kör müyüm? Aa, buradaymış. Canlar. Tamam. Ben bunu gördüm. Bu beni görmese ben bir şekilde alırım bunu. Henüz görmedi. İndiremedim. Şimdi canlar canım çok az. Şurayı da. Bir molotofladım orayı. Kardeşim çıkacaksın oradan sen. Kardeşim sen bir dur ya. Aha da bu elemanla kaldık sadece. Haydi bismillah.
Şurada şunu kullanabilir miyim? Kapıyı kapatıp kullanayım. Şimdi ilk maçımızda win almaya e, son bir kişi kaldı. Tamam, bir iki tane daha bomba aldım. Bu bu kadar bombaya rağmen nasıl hayatta kalıyor? Cano ne yapıyorsun ya? Şöyle bir dışarı çıkalım. Yani ben eğlendim canlar. Umarım siz de eğlendiniz. İlk maç olduğu için biraz ısınamamıştık ama sonu iyi oldu.
Victory belongs to us.
Allah'a emanetsiniz.